Koronavirüs salgını nedeniyle eğitimin uzaktan verilmesi en çok kırtasiyecileri olumsuz etkilemişti. Şanlıurfa'da normalleşme sürecine girilmesiyle kırtasiyecilerde de hareketlilik yaşanıyor.
Gider gelmez tanırım zaten.
Yani babadan
Türkiye genelinde koronavirüs salgını başta sağlık, daha sonra eğitim sürecini olumsuz etkiledi. Koronavirüs salgını önlemleri kapsamında öğrencilere uzaktan eğitim verilirken bu süreçte kırtasiyeciler de okulların kapalı olmasından kaynaklı olarak en çok etkilenen sektör oldu. Şanlıurfa'da uzun yıllardır kırtasiye malzemesi satan İsmail Akkafa, pandemi sürecinde çarkı zor çevirdiğini, şimdi ise eğitim sürecinin yüzde elli kapasiteyle başlamasının kendisine yine de faydalı olacağını belirtti. Normalleşme sürecinin ardından açıklamada bulunan İsmail Akkafa şu açıklamada bulundu.
Pandemi süresi, süresince e, diğer sektörler olduğu gibi bizi de haliyle etkiledi. Yani okullar tam kapasiteyle çalışmadı, açılmadığı için biz de e, satışlarımızı, çalışmalarımızı tam kapasite yapamadık. Şimdi ne kadar uzaktan eğitim, çocuklar ne kadar girebildi uzaktan eğitimi, ne kadar faydalanabildi? Herkesin evinde internet yok, herkesin e, bilgisayar ortamı yok. Yani ne diyelim, yani herhalde bir yüzde yirmi, yüzde otuz ancak bir şey olmuştur. Yeni sezona hazırlığımıza başladık. Fiyatları bayağı yükseldi. Şimdi sattığımızı yerine koyamıyoruz. Mesela e, örnek vereyim. beş liraya sattığımız bir malı gidip beş liraya biz yerine geri alıyoruz. E, haliyle mecburen biz de üzerine şeyini koymak zorunda kalıyoruz. Farkını koymak zorunda kalıyoruz. Bu sefer e, müşteriyle e, bir sıkıntı yaşıyoruz. Ne oldu? Niye bu kadar yükseldi? En basit mesela A dört kağıdı, bir top A dört kağıdı on beş liraydı. Şu an yirmi üç lira, onun gelişi var. yirmi beş liraya veriyorum. Adam diyor ya ben altı ay önce aldım on beş lira, şimdi ne oldu yirmi beş lira? Haliyle biraz sıkıntı yaşıyoruz o konuda.